Dakikalar sonra bu vücutta artık hiçbir işlevim kalmayacak. Uzun zamandır görevimi tam olarak yerine getiremiyorum.
Aa, neden öyle diyorsun böbrek kardeş?
Neden mi diyorum? Güldürme beni lütfen. Yakında sen de beni daha iyi anlayacaksın.
Dur böbrek kardeş, korkutma beni. Nedir bu bezmişliğin sebebi?
Ah böbrek kardeş, sorma gitsin.
Sordum bile.
<coughs> Kıymetimizi bilemedi. Kardeşim de erkenden terk etti beni. Bu adam yüzünden. Bir başıma kaldım.
Ah böbrek kardeş, ah yazık olmuş size. Sıra bana mı geldi şimdi?
<coughs> O bize çok çektirdi ama biz de ona çok çektirdik böbrek kardeş. Akıllanmıştır belki şimdi, kim bilir.
Vay halime, umut var mıdır dersin?
Konuşurlarken duydum kardeşim. Çok sözler vermiş doktora. Yok sigarayı bırakacağım. Yok düzenli besleneceğim. Az tuz tüketeceğim. Yok bol bol su içeceğim. Yani bizim ihtiyacımız olan her şey. Cefasını biz çektik. Sefasını sen sür böbrek kardeş.
Çok üzüldüm haline böbrek kardeş ama ne yalan söyleyeyim. Sen bunları anlatınca kendim için de pek sevindim.
Benim vaktim doldu böbrek kardeşim. Hadi bana müsaade.
Keşke böyle olmasaydı.
İnsanlar kıymet bilmiyor be böbrek kardeş. Onlara küçük gelen şeylerin nelere mal olacağını bilmiyorlar. Sonra onlar da biz de işte neyse neyse. Çok konuştum ben. Hadi sağlıcakla kal.
Çok haklısın böbrek kardeş. Seni tanıdığıma çok sevindim. Hadi bana da eyvallah.